En büyük problemlerden biri yüksek faiz oranları. Merkez Bankası'nın faiz indirimine başlamasıyla faiz oranları güncellemeye başlandı. Peki faiz oranlarında son durum ne? Beklentiler ne yönde? Birlikte bakalım.
Faiz indirimi başladı. Kredi faiz oranları da yeniden şekillendi.
Normal kredi faizleri de 3.29 seviyelerinde idi. Hatta 3,5-4 seviyelerinde görüyordu.
Temmuz sonu itibariyle bankalar konut kredi faizi oranlarını güncelledi. En düşük faizi veren banka oranını 2,99'dan 2,69'a çekti.
1 milyonluk konut kredisi 120 ay çektiğiniz zaman 28.060 lira, 30.800 lira idi kredi faizleri indirilmeden önce. Şu anda aylık taksidi 28.060 liraya kadar düştü.
Faiz oranlarında indirime gidilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Ekim ayında bu oranın 2,30 seviyelerine çekilmesi önümüzdeki yılın aynı döneminde, yani Temmuz ayında aylık taksitlerin ve toplam geri ödeme tutarlarının da yarı yarıya düşmesi bekleniyor.
Ve özellikle 2026'dan sonra istenilen seviyelere gelmesini bekliyoruz.
Ancak ihtiyaca yönelik satışın artması için beklenen
Birin altında olması lazım konut kredi faizlerinin ve 120 ay olan vadelerin de geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi 180 ay vadeleri çıkması lazım.
konut satışı Temmuz'da 142.858 adetle rekora koştu. Peki kredi faizleri yüksek olmasına rağmen satış adetleri nasıl rekor kırdı?
Bir de Ocak-Temmuz ayında Türkiye'nin toplamı da 834 bin adet konut satılmış. O da geçtiğimiz yıl aynı dönemine baktığımız zaman %24'lük, yani %25'lik bir artış var. Mevduatın getirisi bu önümüzdeki dönemlerden itibaren düşecek ve şu anda da düşmeye başladı. Mevduat getirisinden yatırımcılar yavaş yavaş çıkmaya başladı. Gayrimenkul alanına yönelmeye başladı. Buradaki artışın ana temel sebebi bu.
Merkez Bankası Temmuz ayının konut fiyat endeksi verilerini de duyurdu. Türkiye genelinde konut fiyatları Temmuz ayında bir önceki aya kıyasla %0,9 oranında arttı. Yıllık bazdaki artışsa %32,8. Fakat enflasyon hesaba katıldığında fiyatlar Temmuz 2024'e kıyasla %0,5 geriledi.
Enflasyonla karşılaştırdığımız zaman 0.50'lik, yani yarım puanlık, gerçek anlamda aslında bizim anlayacağımız anlamda yarım puanlık bir senede düşüş var.
Ankara ve İstanbul'da konut fiyatları Temmuz'da arttı. İzmir'de ise ibre tersine döndü.
Ancak bu konut kredi faizleri bu şekilde inmeye devam ederse bu konut fiyatlarındaki reel bazdaki artış devam edecek.